Ee, şimdi tabii öyle bir maç oynadık ki maçtan önce yaptığınız planlar, organizasyon tamamen tersi tablo olarak çıktı. Rakibin ne oynayacağını biliyorduk, onlar da bizim ne oynayacağımızı biliyordu. İyi savunma yapan, fizik gücü iyi olan, merkezi iyi kapatıp çıkmaya çalışan, kanatta da zaaf olan, savunmada kalmasına rağmen geride iyi paslar oynadığınız zaman defansta da gedik verebilen takım olarak düşündüğümüzde oyuncu formatında kanatlarda kullanma şansım olmadı. Bir tek kanatımız vardı, o da kırıldı zaten. Ee, diğer taraftan da e, ayağa pas yapacak işte o teknik kapasitesi olan oyuncularımız işte Kagawa, Shinji Kagawa, e, Adem Ljajic, Burak gibi top tekniği olan Ricardo'nun kenardan onlarla bağlantısı olmasıyla beraber etkili olacağımızı düşündük. Ama hücumda hiçbir etkinliğimiz olmadı. Hatta pas yüzdesi olarak e, pas akış ve alışverişinde etkin ataklarımız dikine ve öne yön değiştirme olarak çok zayıf kaldık. Hücum etti gibi göründük ama top kaptırdık, savunma da yapamadık. Yani herkesin beklediğini herkesi hayal, hayal kırıklığına uğrattık galiba. <laughs> Adem'le Ljajic'i oynatarak yani bir şey göstermeye şey Adem Ljajic'le Kagawa'yı oynatarak ya kardeşim yine de böyle bir eksiklik oluyor dedik. Ama o kadar aksilikler oldu ki onun için tam da bir kanaat götürmek istemiyorum. Ee, tercih olarak öndeki oyuncumuz sol ayakta olmasına rağmen açık olarak oynayan Jeremain Lens'in yerine Adem'i tercih ettiğimizde geriden Adriano'yu çıkarmaya düşündük. O da kendisi sağ dışına çıktı. Yani öne çıkacağını sağın dışına çıktı. Sol taraf tamamen gitti. E, stoperde bu sefer değişiklik yapmak durumunda kaldık. E, e, Necip aldık, o da sakatlık geçirdi. İki, iki değişiklik yapınca ikinci yarı ne yapacağımızı şaşırdık. Yani şaşırma demeyeyim de o zaman başka şey düşünüldü. Oyun hamlelerini zayıfladı. E, bir de fizik gücü olarak iyi olan takıma karşı ilk yarıda aslında daha ezik oynadık. İkinci yarı tam tersi düşünmüştüm. Ayakta kaldık. Daha etkindik. Daha kontrol bizdeydi. Kazandık. Kazanılan maç olarak üç puan sevindirici ama ilk yarı olarak ne hücum ne savunma olarak, oyun olarak, bireysel takım olarak tamamen kötüydük. Bu kötü tabii iyi bir izlenim olmadı. Taraftar hem sonuç bekliyor hem iyi futbol bekliyor. Ezilendiği ezen takım olmak istiyor. Geçen hafta onu yapmaya çalıştık, yaptık. Yapabileceğimizi gösterdik. Ama bugün bu sıkıntılara rağmen kazanılmış üç puan olarak sevindirici. Kendi sahamızda iki maçta altı puan aldık. İlk yarıda bu iki maçta bir puan almıştık. Futbol böyle bir şey. Yani tartışmayı onun için hep beraber yapacağız. Oyunculara teşekkür ediyorum. Hepsine milli takımda da başarılar diliyorum. Kalanlara da iyi çalışmalar diliyoruz.
<laughs> Onların var da benim
Aynı anda oynamalarının. Şimdi mesela aynı anda oynamaz diyenler de var hocam. Bunlara ne diyorsunuz? Teşekkür ederim.
onların var da benim zamanım yok yani. Zaten hep bunlarla uğraşıyoruz. Şimdi tabii bunlar hazırlık maçı gibi yani. Hadi bırakın ofansta bu arayışı, e, defansa da arayış yapıyor. Bir takımın defansıyla fazla oynamak zorunda kaldığınız zaman o takımın oturması mümkün değil. Yani bizim sıkıntımız o. Bugün de stoper. Ya Allah'ın hikmeti mi ne? Orası konuşuldukça oradan hep oyuncu değiştirme zorunda kalıyor. Bugün bir kişi daha denedi. Bakalım haftaya kim çıkacak? Yani daha doğrusu daha sonra. Bu sıkıntı oluyor. Çünkü geride hamle yaptığınız zaman oyunun diğer taraflı hamle sıkıntısı oluyor. Ya bugün bir stoper, e, defanstan bir oyuncu çıktı soldan. Stoperi ortadan aldık. E, stoper bir daha çıkınca defansla uğraşıyor. Bu Kasımpaşa maçında da buna benzer oldu. İki oyuncuyu defanstan değiştirince hücum etmek isteyen takım olarak hamleleriniz geride kalıyor. E, oyuncu da kırk beş dakikanız var. Hangisinin düşeceği, ne olacağını da bilemiyorsunuz. O bakımdan sıkıntı. E, diğer başka bir soru var mıydı?
Bu dört oyuncu aynı anda uyum sorunu var mı?
Ya uyum teknik olarak bir tane pozisyonda iyiydi. Ricardo zaten o konuda olumluydu daha fazla ama birbirlerine uyumlu olarak söylüyorum. Çünkü Ricardo kenardan orta atan oyuncu olarak biz de onu düşünmüştük. Adem Ljajic, Shinji Kagawa ve Burak arasında bir ara bir pas yaptılar. Çok iyi bir üçgenlerle bir güzel pas yaptı ama neticeye gidemedik. Bunu fazla yapmalıydık. Çünkü Göztepe sahasında kalmasına rağmen o tip oynamaya da izin veriyordu ama bugün ortayı da iyi kapattılar. Biz de top kaybı çok fazla yaptık. Çok kolay top kayıpları yaptık. Yani rakibin teknik kapasite yaratıcı oyuncular az dediğiniz yerde onlar daha iyi pas yaptılar. Yani basit paslarla hem hücuma çıktılar hem de zaten kapatmışlardı. E, bizimkiler hücumda da etkili değildi. E, savunma zaten yapmadılar. Git gel koptu, bloklar koptu. Oyun alakasız bir oyun. Yani ilk yarı ne desem boş. Onun için hiç ne tartışacak bir tarafı yok. Oyunun eleştiri tarafı yok. Hem blokların kopukluğu, hem bireysel yanlışlar, hücum, ofansif geçişler hepsi sıkıntılıydı. Ee, diğer konuda konuşulan konu, yani bunlar birbiriyle oynayabilirler tabii ama oynama formatında fizik güç, uyum, diğer oyuncuların tamamlanması iki üç oyuncuyla değil, takımın tümüyle bağlantılıdır. Bugün de mesela bir ara üçlüye döndük gibi olduk. Cemil Lens'i sol bek gibi oynattık. Tekrar öne Medel'i sol bek gibi aldık. Kendimize göre bir şeyler deniyoruz bazen ama onlar karşılığını bulduğu zaman iyi. Mesela ilk yarıda e, Göztepe onu iyi kapattığı zaman biz iş, işi kolaylaştırdık. Merkeze attığımız toplar zaten riskliydi. Kanatları kullanmamız gerekiyordu. Onları da zaten sağdan kısmen kullandık. Tek kanattan uçmaya çalıştık. İşte yan yan gittik orada yani. Uçamazsın o zaman. <laughs> Yarım yamalak uçtuk. Ee, ya Beşiktaş Ligi nerede bitti dediğiniz zaman bulunduğumuz yer bizi rahatsız ediyor. Onu kabul etmek lazım. Üçüncülük de olsa, ikincilik de olsa Beşiktaş'ın ismi şampiyonluk anılır, söylenir. Şimdi ikinciliği kovalamak durumundayız. Önümüzdeki bir rakip var. Yakalayabilirsek uzak görünüyor tabii. Birinci olmak isteriz ama şu anda zor bir durum. Yakalayacağımız en iyi yer şu anda ilk başlangıç olarak ikincilik. Arkadan da Trabzonspor iyi geliyor. Dolayısıyla böyle bir her takım kendi açısından birini diğerini kovalıyor. Ee, bu bir yarışmadır yani bu ligde olacaktır. Bir de şimdi şu arada boşluk olacak. Milli takım ve arkasında uzun bir boşluk. Bunun arkasından nasıl yansıyacağını bilmiyoruz. Bazı takımlara çok iyi olabilir. Çünkü onların dinlenme süreçleri olabilir. Bazıları e, bu yükselen formunu o da düşürebilir. Ondan sonra yeniden bir başlangıç olacak. Bizim de ilk başlangıcımız e, ikinci yarının en başarılı takımlarından bir tanesi Rizespor'la olacak. Güçlü bir takımla oynayacağız. Onu orada göreceğiz. E, bu diğer takımlar da işte Trabzonspor, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray bunlar zaten büyük camialar ve adları şampiyonluğa adı anıldığı için de öyle olmak durumundalar. Ama bunun bir baskısı da var. Başakşehir burada bir avantaj yakaladı. Hem o baskı yoktu hem de puanı açtı. Onu taşıyor. Dolayısıyla yarış devam eder.
Hocam onu merak ediyorum.
Yani soru oysa onu cevaplayayım. Rıdvan'ı tabii oyun başında etmek istemedim. Hatta önce onu düşündüm, sol tarafa koyayım. Ee, genç bir oyuncu olarak hücuma dönük iyi bir oyuncu. Ama biz zaten değil. Hangi dakika siz altıdan aldınız, yirmi altıdan çıkardınız, otuz beşten bitirdiniz. Benim için önemli değil. İlk dakikadan son e, devre oluncaya kadar biz iyi değildik yani. Hem bireysel hem takım olarak. E, Adriano'nunki de buna tuz biber ekti. Diğerleri de devam etti. Onun için önce hücuma dönük kullanayım dedim ama bir de bunların boy avantajı var ve onların yüzde otuz gollerinin duran toptan attığını biliyoruz. Dolayısıyla böyle bir şey bir boy kısalması da olacaktı. Yani bazen buna da ihtiyaç duyuyorsunuz. E, bu tercihimi oyun yani sonları olsaydı, belki de hücuma dönük olsaydı sol ayaklı bir oyuncu işime gelirdi. Çünkü onu çok iyi yapıyor. Böyle bir maçta e, Rıdvan'ı koyup çok katkı yapar mı soru işareti var. Ayrıca hem onun için hem takım için zor olur. Ama yüzde yüz bilsem ki katabileceğini şu maçta rahatlık içerisinde koyardım. Cemil Lens'i onun için sol tarafa koyma sebebim oldu. Üçlüye dönerek daha tecrübeli, daha güçlüdür. En azından bir güven duygusu. Maçın kötü gidişinde de psikolojik olarak etkilenebilir. O yüzden e, ilk yarıdaki bütün olumsuzluklardan ancak devre arasında kurtulabilirdik. Yer değişikliğiyle ilgili olarak e, Dorukhan'ı tam kenarda değil biraz, çünkü gittikten sonra dönen topu da karşılamıyoruz. Bloklar o kadar açıldı ki kopmalar var. Hücuma gidiyoruz. Orta saha, işte Adem Ljajic, Shinji Kagawa, Burak top kaybediyor. Bizim kaleye direkt pozisyon geliyor. Böyle göbekte de sıkıntı var. Yani oyunun hangi tarafından tutacağını şaşırıyorsun. O zaman işin içerisinde arayıştı. Bir ara Ricardo'yu sola aldık. Dorukhan'ı daha saha ve hem orta sahaya aldık. Çünkü Shinji ile, Shinji Kagawa ile Adem'in tam yeri oturmuyor. Adem solda duruyor, ne geri geliyor, ne top alıp kullanıyor. Shinji topu alıp kaybediyor. E, Burak topa geri kaybedince bize geliyor. Şimdi sadece iki üç oyuncuya değil, defanslar burada kalıp iyi olması, onlar da top kaybetti. Mesela top Atiba'ya geldiği zaman merkezde baskı zaten yiyecekti. Yedi. Öyle de kaybımız oldu. Geriden çok yavaş oynadık, topu oyuna sokamadık.
Nereden bakarsan konuşursak aç-, açıyoruz yani bir kırk beş dakika. Bu, bu yorgun olmadan, şimdi ikinci yarı olsaydı hani yorulduk da diyecektim. Yok yani herkesi sizi de şaşırttı şu anda takım kırk beş dakika. Beklediğiniz takımı yaptık. Sizin dediğiniz takımı yaptık. Şimdi bundan sonra <laughs> öyle yapacağız zaten. E, o yüzden bir hayal kırıklığı oldu ilk, ilk yarı. Ama ikinci yarı yine buna rağmen toparlamak önemliydi. Hele kazanmak çok daha önemli oldu bizim için. Yani İzimat'la Caner zaten e, sakatlığıyla ilgili doktor size bilgi verdim, açıklama yapacak. İzimat'ınki Fenerbahçe'nin maçında devam ediyor. E, Caner'inki hafta içinde bir düşüşle ilgili kafasında bir yara olduğu için şu anda istirahat ediyor. Daha idmana çıkmadı. O yüzden bizimle beraber olmadı. Beyanatla ilgili maçtan sonra söylediklerim belli yani burada. E, maçın gidişi itibariyle moralmen çökmüş bir kalecinin sahada durması çok e, tercih edilen bir şey değil. Bazen dışarı almak gerekiyor ama maçın gidişi onu alıp da Utku'yu koymanın çözüm olmayacağını, hatta orada Tolga da olsa veya oynatabileceğimi söyledim. Ona bir saygısızlık olarak veya e, olumsuzluk algılamak ve bunu algılayıp başka gazetelerde işleyemezse ben bilemem. Ben oyuncumla ilgili tam tersine e, seyircinin olumsuz tezahüratının doğru olmadığını da söyledim yani. Onlar da okumuştur o zaman. Ama eğer bir şey arıyorsa sorun bulur. Ben kendisiyle konuştuğumda ilk başta bana bunu söyledi. Dedim ki ya maçtan önce mi seni etkiledi bu konuşma, maçtan sonra? Çünkü ben maçtan sonra konuştum anladığım kadarıyla. Şimdi bir yanlışlık var bir yerde. Yani şikayetim varsa ben maçtan önce, maçta, peki devamı da söyledim yani evet bunlar yaşanır, ayakta dik duracaksın. Bugün de oynarken e, konuştuklarımı söylemedi. O zaman bilmiyorum ne dedi ne, ne demedi ama sizin dediğinizden benim çıkardığım o sanki bir şikayeti varmış gibi. Ben oyuncumdan şikayet etmem, karar veririm yani. Hiç önemli değil. O da düşüncesini söyler ama bir yanlış düşüncedir.
Sorun yabancı kuralı mı? Teşekkürler.
Şimdi tabii bu geniş bir konu. Şu anda benim cevaplayacağım bir konu değil. Bu konu çünkü biraz çok sığ tartışılıyor. Sayıdan gidiliyor. İşte belli kriterler koyuluyor. Futbolun bütününe bakmak lazım. Yabancısı, yerlisi. Futbol kalkınması için neler yapılabilir? Bunun için de yabancı da yerli de girebilir. Onun için onu daha sonra açıklamakta fayda var. E, format olarak şu anda bütün antrenörlerin de fikri alınabilir. Yöneticiden, herkesin, medyanın da fikri alıp kararlar verilebilir. Burada amacımız yabancıyı burada beslemek değil, futbol adına yeni bir şeyler katmak, yerliyi de üretip yarıştırmak, en iyisinin yarışması. Yani genç, yaşlı oyuncu gibi biz bunları seviyoruz. Yani illa bir ayrım yapacağız. Onları daha sonra konuşuruz. Şu anda ya, ya, Beşiktaş'ın başında olmam, geçici bir haftalık sürede görev almam ne olursa olsun, bu şapkaları üzerime alsam bile düşüncelerim aynı olacaktır ama onları daha sonra konuşuruz. Başka söyledim. Yani herhangi bir olumsuzluk yok. Ama e, gönül kırılması olduğunu düşünüyorum. Onu hissettim. Gelenler oldu hafta içinde ve yazılarla. Bugün orada da söyledim. E, bu İzel'le Sinan Akçıl'ın bir şarkısı vardı.
E, teşekkürler diye, binlerce teşekkürler diye kalbini bana verdiğin için. O da şarkıların sözleri yani sevgiliye söyledi ama ben o sevgili olarak kendimizi görüyorum. Hiçbir kaybım yok. Yani hem sevgimde hem kalbimde. Bana kalbini verene ben ihanet etmem. Onu da söyleyeyim. Yani bir kez daha söyleyeyim. Ama şarkıyı dinlerse de etkilendiğim bir şarkıdır. Ee, karşılıklı dinleriz. Hiç o sözlerin hiçbirinde tersi olmadı bende. Bana kalbini verenin kalbine ihanet etmem ben. Teşekkür ederim.